Şimdi ons altın 3886 seviyelerinde, ya görüleceği üzere zaten tüm zamanların en yüksek seviyelerinde. Altında ciddi anlamda, yani herhangi bir düzeltme yapmadan çok ciddi anlamda güzel yükselişler görüyoruz. Her zaman dediğimiz gibi yani yaklaşık bu Trump'ın seçildiği günden bu yana bizleri takip eden yatırımcılarımız oldukça iyi biliyorlar. Her zaman diyoruz Trump başta olduğu müddetçe altın yatırımı mantıklı. Çünkü neden? Altın belirsizliği sever. Belirsizlik de altının yükselişine en önemli etkenlerden biridir. Şimdi jeopolitik gerilim de güvenli liman olduğu için altın yükselişinde oldukça etken sahibi oluyor. Ancak burada şu durum var. Dediğim gibi Orta Doğu'da bir barış söylemleri söz konusu şu an Trump'ın yapmış olduğu. Ancak altın Trump'ın söylemlerine şu an çok güvenmiyor. Çünkü hani bunu birkaç defa altın kendisi test etmiş oldu. Ancak bu söylemler gerçeğe dönerse o zaman altında da ufak da olsa düşüşler görebiliriz diyelim ve gram altına bakalım. Gram altında aynı ons altında olduğu gibi 5208 seviyesinde, yani ons altında olduğu gibi yükselişine devam etmiş ve 5208 seviyesinde haftayı kapatmış. Yani piyasa açıldığı zaman bu barış söylemleriyle beraber ufak da olsa geri çekilmeler görebiliriz altında diyelim ve altını da bitirmiş olalım.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve bizi takip etmeniz oldukça önemli. Tüm soru ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Sizin de görüşlerinizi duymak çok isteriz. Esen kalın.